Merhaba arkadaşlar, Sürüngen Dostları kanalına hoş geldiniz. Ben Sezai.
Ben Kaan.
Ee, bugün sürüngenlerin anavatanı sayılabilecek Madagaskar'da bulunan ilginç bir bitkinin e, tanıtımını ve e, kutu açılımını yapacağız.
Evet. <laughs>
Hani birazcık konu dışı gibi de olsa Madagaskar'dan konuyu yakalıyor, değil mi?
Evet aynen. Biraz konu dışı ama etobur bitkiler zaten egzotik türlere girdiği için bu da yani gayet de güzel aynen.
Hı hı. Ya, ilgi çekebilir.
Ve zaten canlı yemlerle besleniyor. Bunlar da topraktan ve almıyor yani şeyini, besinini.
Hı hı. Bir açalım kutuyu, gösterelim mi neye benziyor.
Evet.
Ondan sonra e, şey yapalım.
Evet, ben de merak ediyorum zaten kutuyu.
Evet.
Bu arada ya Berkay var.
Peki nereden buldun bunu?
Bunu bunları üretiyor, yetiştiriyor. Hatta bukalemunla da ilgili. Bukalemun da en son üretti şu an.
Hı hı. Hı hı.
Ona da teşekkür ederiz buradan hatta yani şu an. İçinden ne çıkabilir bilmiyorum. Başka bir şey daha yolladım dedi ama
Abi yoksa
artık onu açınca göreceğiz. Elimizi kapabilir bir şey buradan. Ben sana söyleyeyim. Sen uzak dur zaten.
yoksa senin torunlardan gelmiş olabilir mi?
Yok. Onlardan gelseydi özel söyler derlerdi, ona göre açardık. <laughs> Evet. Gazeteler eşliğinde. Şunu kaldıralım abi.
Şurada bir kutu var.
Evet. Orada bir küçük kutu var. Ondan,
Moka sütlü. Bayılırım.
ondan ne var acaba? Evet. Nephentesimizi alalım.
Şurada uç kısmı hatta.
Evet. Ama tahminimden oldukça ibriklere. Biz tabii Google görsellerden baktığımız için direkt büyük boy.
Evet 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 evet. Bayağı büyük gözüküyordu. Şu jelatini de açalım mı?
Evet, o jelatini de açalım. Zaten bitkinin nem de alması gerekiyor.
Bir şeyle aç istiyorsan kenardan rahatça kestir. Zaten herhalde çok nem seviyor dedin değil mi?
Tabii nem seviyor, oldukça nem seviyorlar bunlar. Ve ışık. İki önemli faktörü var. Ve besinini de bunlar ibriklerinden alıyorlar.
Peki e, bu, bu bitki daha çok nerede bulunuyor?
Madagaskar'da zaten bulunuyor. Hindistan'da bulunuyor. Birkaç yerde daha var. Nerede tam şu an hatırlayamıyorum ama.
Güneydoğu Asya diye not almışım. Bir de Avustralya.
Evet.
Hindistan, Güneydoğu Asya, Madagaskar, Avustralya diye not almışız.
Evet. Zaten bir de bunların su, suyu da normal su kullanmıyoruz bunlara. Bunların akü suyu, yağmur suyu veya işte bazı aynen saf su gibi kullanıyoruz genelde.
Yani saf su gibi mi?
Şu kurumuş zaten galiba.
Hı hı.
Ama bir temizlik yapacağız.
Peki normal kendi doğal ortamında nasıl yerlerde yaşıyor bunlar?
Yani doğal, doğal ortamda bunlar sarılıcı bir tür, sarmaşık türü gibi yani.
Yani bir nevi sarmaşık gibi öyle mi?
Yani sarmaşık türü gibi bunlar yaşıyorlar.
O zaman yoğun ormanlık alanlarda bulunuyor muhtemelen.
Evet.
Bunu bir teraryuma da koyarız zaten. Bir güzelce bir şekilde yerleştiririz.
Hı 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 hı.
U B V veririz üstten.
Evet evet.
Yağmurlama verirdik normalde ama yağmurlamada bizim canlılar normal su içtiği için buna fayda etmeyebilir.
Evet. Farklı su olacak.
O yüzden ayrı su yapacağız.
Peki bunun
Toprağın neminin kurumamasına dikkat edecekmişiz bir de.
en önemli şey, hani diğer çoğu bitkiden herhalde en önemli farkı şey, e, sadece sadece su ve e, ışıkla e, yeterli olmaması değil mi?
Beslenmesi. Evet, su ve ışık yerine, yani devamında canlı yem, canlı yem, sinek, işte un kurdu olabiliyor.
Bir de ilave olarak
Bir de boyutları değiştikçe daha farklı şeyler de oluyor. Bu da yine bir
tür ama onu şu an sürpriz oldu bize. Çalışmadık arkadaşlar.
aynen. Bu çalışmadığımız yerden geldi.
<laughs>
Bu da yine güzel bir bitki.
Hı hı.
Bunu da artık Berkay'a sorarız bakımını.
Evet, öğreniriz. Buna da bir küçük not düşeriz.
Ona göre zaten yazarız Latince adına. Zaten bilenler vardır illa aranızdan. Bunu çıkartmak da keselim bunu da direkt.
Hı, süper. Dikkat et eline. Peki son olarak bunu ev ortamında hani bakacak olan kişiler ne, nasıl ortamlarda bakacaklar? Neye, neye dikkat edecekler?
Yani güneş, güneş görecek bir yer olması gerekiyor bunun bakımında.
Hı hı.
Ve toprağın kesinlikle kurumaması gerekiyor.
Hep nemli kalacak.
Evet, nemli kalacak toprağı sürekli. Yani bu şekilde bakılacak bir de.
Aslında bir nevi bonsailere falan da benziyor. Onun toprağını da hep hafif nemli bırakmak gerekiyor.
Evet.
Ona da içme suyu falan veriliyor.
Evet. Yani sadece dikkat etmemiz gereken su yani. Suyu özel bir su. Damla su falan kullanılabiliyor mu sanırım? Birkaç su daha çeşit kullanılabiliyor. Değerlerine göre sanırım sular. Evet. Bunu da çıkarttık. Minik şirin bir saksıda çıktı bu da.
Hı, süper.
Berkay'a bu güzel hediyeler için teşekkür ederiz. Gerçekten bunları teraryumda koyacağız.
Süper.
Bu videomuzun da sonuna geldik. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın. <laughs>